Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, Yozgat'ta katıldığı programda icara tarla ekenleri sevindirecek haberi verdi.
Biz kiracıyız. Kiracı olduğumuz için biz bu desteklerden yararlanamıyoruz. Tarlanın sahibi bu destekleri alıyor. Şimdi mevcut sistemde, çiftçi kayıt sisteminde biz tarla sahibi veya ÇKS'de kayıtlı kimse ona veriyoruz. Ama şimdi burada bir mevzuat değişikliği için meclisimize, değerli milletvekillerimize başvuracağız. Orada özellikle diyeceğiz ki biz sadece ÇKS'yi esas almayacağız. ÇKS dışında bakanlığın diğer kayıtlarını da bu iş için dikkate alacağız. Yani tarlanın sahibine değil, tarlayı icara tutana, kiralayana, onlara vermiş olacağız.
Çiftçinin sendikası görevini ifa ettiklerini açıklayan Karaman Ziraat Odası Başkanı Mehmet Bayram, "Tarlayı ben ekiyorum, desteği başkası alıyor" diyen çiftçiye sahip çıktı.
2019 yılından beri hep üzerinde durduğum ve çok çalıştığım, zaman zaman siyasetçilerimize, yetkililerimize, Tarım Bakanımız, o dönemin Tarım Bakanı Bekir Pakdemirli'nin Karaman ziyaretinde de belirttiğim gibi çiftçilerin bir mağduriyeti vardı. Bu nedir? Destekleri devletimizin tarımı teşvik etme amaçlı vermiş olduğu mazot gübre desteklerini her zaman üreticinin alması gerektiğini belirtiyoruz. Bununla ilgili de sürekli vurgulamalar yapıyoruz, basın açıklamaları yapıyoruz. Ve bununla ilgili yaptığımız çalışmaları da zaman zaman bölge siyasetçilerimize, bürokratlarımıza da her ortamda beyan ediyoruz ve çalışmalar yapıyoruz.
Bu yıl yaklaşık 30 milyar liraya kadar destek verildiğini hatırlatan Bayram, desteklerin dağılımında adaletsizlik yapıldığına dikkat çekti.
Adaletsiz bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü neden? Bir tarlam var benim, örnek olaraktan söyleyeyim. Tarlamda, arazimde kiraya veriyorum. Kiraya verdiğim anda haklarımı o tarlada üretim için risk alan çiftçiye vermiş oluyorum. Ama nedense yıllardır kanunu boşluktan dolayı tarlayı kiraya veren adam, bir de tarla son yıllarda Karaman'da özellikle kıymetli hale geldi. Adam tarlayı verirken mazot gübre desteğini kendim alacağım diyor.
Bayram, Karaman Ziraat Odası'nın çalışmalarının karşılık bulduğunu belirterek memnuniyetini dile getirdi.
Devletin verdiği desteklerde kimin alması gerekir? Müstahsilin alması gerekiyor, üretenin alması gerekiyor. Çalışmalarımızın karşılığı olaraktan devletimizin bununla ilgili olumlu bir adım atmasıyla ilgili Sayın Tarım Bakanımızın Vahit Kirişçi'nin yapmış olduğu açıklama bizleri mutlu etti Yozgat'ta. İnşallah takipçisi olacağız. En kısa zamanda devletimiz tarafından bu mağduriyetin giderilmesiyle ilgili kanun tasarısının meclisten geçerekten yasalaşması beklentimizdir.
Karaman'da tarımsal üretim yapan Musa Türegün ise desteklemelere yönelik yaşanan sıkıntıyı aktardı.
Tarla sahipleri vatandaş kiraya tarlanı tutayım ben dediği zaman diyor ki sana da 1000 liraya kiraya veririm. Dönümü bizde 2500 dekar, 2500 metreye bir dönüm denir. 1000 lira kiraya veririm, desteklemeyi vermem diyor.
Adam itiraz ettiği zaman şikayet ederse tarlayı vermiyor. Başka birine veriyor. Başka birisi o tarlayı ekmiş oluyor. Sonra razı geliyor. Bunu resmileşir de direkt adama bir ceza uygulanırsa, cezai müeyyide olarak tarla sahibine, bu sefer herkes desteğini kendisi alır.
Tarla sahiplerinin haksız kazanç elde ettiğini söyleyen Türegün, çiftçi alın terinin karşılığını alamıyor dedi.
Haksız yere Karaman'ın merkezinde duyuyorum. 6 bin lira yani bir ton mısıra tarla kiralıyor vatandaş. Bir ton mısır dediğin zaman 6 bin lira. 6 bin kiradan alıyor ve devletimizden desteğini alıyor. Çiftçi arın terini bir yıl boyunca harcıyor ama karşılığını alamıyor 6 bin lira. Tarla sahibi yattığı yerden para kazanıyor. Bir de ATM'lerde para çekerken devletimiz bize yine para yatırmış sağ olsun diyorlar. Nerede yatırdı? Köylünün, çiftçinin hakkını aldığını hiç düşünmüyorlar. 4 tane tarla kiralıyorum. Adama vardığım zaman diyor ki kaça verirsin kiraya? 1000 liraya. Ben kendi bir tane isim de verebilirim, sıkıntı değil. Adamlar tarlayı diyor biz vermeyiz. Destek benim diyor. Hak mağduriyeti olursa çiftçi mağdur oluyor. Gübre mazot alınacak, para olarak verilmeyecek dendi. Herkes ayağa kalkıyor. Nereden alacağım ben mazotu? Kullanmıyorum ki tabii ki alamayacaksın yani. Şimdi herkes çabasında 31 Mart'ta, 31 Mart'ta diyor paraya dönüşünce kendim alırım diyor, yine vermem diyor. 6 ay daha beklerim diyor.